Erol Oyun'da on lira göndermiş. Hayırlı olsun demiş. Ha al işte. Bununla çıkmayız gazeteye. Bununla çıkmayız gazeteye işte. Gazeteye şununla çıkmayız kardeşim. Hiçbirimizi gazeteye bununla çıkartmazlar. Bakayım. Amouranth ablam iki buçuk milyon. Amouranth ablam iki buçuk milyon. Kaçıncı sıra bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa gene yedi. Gene yedi. Çok iyi. Çok iyi. yedi dolanıyoruz. Çok iyi. <laughs> Amouranth ensendeyim kardeşim, haberin olsun. Bu arada dört yüz on dört saatlik yayında iki nokta iki milyon. Aslında çok iyi lan oran olarak. Oha. Bir şey söyleyeyim. Oran olarak çok iyi. Tabii ki de Pokemon'in hiçbirimiz tırnağı olamıyoruz da. Baya baya şey olmaz yani. Baya baya tırnağı olamıyoruz. yedi evet efendim, yedi. yedi. Çok daha iyi yerlere inşallah global sene bütün TWİTCH TÜRKİYE yayıncıları olarak girelim efendim. Ee, üzerimize kötü oyunlar oynanmasın. Güzel şeyler yapalım inşallah hep beraber. Benim tek dileğim gerçekten bu. Gerçekten tek. Ee, efendim Likia'da üç yüz bit göndermiş. Mükemmel liste demiş. Tüm zamanların en çok satan... Biz bunu daha önce izlemedik mi? Bu o değil mi? Yok değilmiş lan, bu yeni. Ha. Yeni. Vay anasını. <laughs> Ya bak Allah'ım sen koru yarabbim. Ay gülüyoruz da yani.